Merhaba Yengeç Burcu ve yükselen Yengeçler, Pazartesi sabahı yedinci evinizdeki Venüs'ün dokuzuncu evdeki Neptün ile yaptığı altmışlık açı, ilişkilerinizde ve vizyonunuzda reformist bir uyanış başlatırken, partnerinizle olan bağlarınızda yeni bir denge kuruyor. Öğle vaktinde Güneş'in Satürn ile kurduğu altmışlık temas, ortaklık sorumluluklarınızı özgün bir disipline kavuştururken, ikili ilişkilerde verimliliğinizi artıracak yeni bir sistem inşa etmenize yardım ediyor. Akşam saatlerinde Güneş'in on birinci evdeki retro Uranüs ile kurduğu üçgen açı, sosyal çevrenizde beklenmedik ve görkemli bir çıkış yapmanıza imkan tanıyarak desteklerinizi görünür kılıyor. Salı sabahı yedinci evinizde yirmi altı derecede gerçekleşen Merkür-Mars kavuşumu, ikili ilişkilerde veya sözleşmelerde radikal bir revizyon yapmanızı gerektirirken, hızlı ve net kararların önemini vurguluyor. Çarşamba sabahı Merkür'ün Satürn ile altmışlık bağlantısı ve retro Uranüs ile yaptığı üçgen etkileşim, zihinsel sınırlarınızı özgürleştiren ve ortaklık düzeninizi stabilize eden yeni bir perspektif getiriyor. Çarşamba gecesi Güneş'in Neptün ile yaptığı altmışlık açı, ilişkilerdeki gizli engelleri şifalandırarak işbirliği potansiyelinizi artırıyor. Perşembe sabahı Kova burcunda üç derecede gerçekleşen Venüs-Plüto kavuşumu, sekizinci evinizdeki tüm finansal kaynakları ve kişisel dönüşüm süreçlerini kökten dönüştürürken paylaşılan değerleri yeniden tanımlıyor. Perşembe sabahı Satürn'ün retro Uranüs ile altmışlık açısı ve Mars'ın retro Uranüs ile yaptığı üçgen temas, rakiplerinize karşı stratejik bir üstünlük sağlayarak ortak kazanç sahasındaki otoritenizi sağlamlaştırıyor. Aynı saatlerde Mars'ın Satürn ile kurduğu altmışlık açısı ve öğleden sonra Merkür'ün Neptün ile yaptığı altmışlık temas, krizleri birer gelişim hamlesine dönüştürerek bağlarınızı derinleştiriyor. Cuma akşamı Güneş'in Merkür ile Kova burcunda bir derecedeki buluşması, yeni finansal kapılar aralarken önemli anlaşmalar veya kişisel vaatler için uygun bir zemin oluşturuyor. Cumartesi akşamı Merkür'ün Plüto ile Kova burcunda üç derecede kavuşması, sözleşmelerinizi ve sırlarınızı güce dayalı bir zemine oturtarak etkinizi artırıyor. Pazar öğle saatlerinde Güneş'in Kova burcunda üç derecedeki Plüto kavuşumu, ortak kaynaklar sahasında mutlak otoritenizi ilan ederek sizi bir dönüşüm lideri pozisyonuna taşıyor. Özgünlüğünüz bu haftaki en büyük markanızdır. İçindeki güneş, en karanlık yolları bile altın sarısına boyasın.